Karışık yaparsınız
Hadi tamam.
Ha o
karışık.
İyi.
Çok kilolu gösteriyor.
Daha da aşağıda da var.
Şeyleri karışık ya.
Ben ben düzgünlüğü seviyorum ben.
Çok almışmışım ben dedim götüreyim kullansınlar.
Yani bana kalırsa ben belden düzgün istiyorum ama sen güzel oldu yani düz düz giyince.
Sağ ol yenge Allah razı olsun.
Erkek şeylere bunları katarız mesela. O gömleklikler var ya.
Bak böyle de çok güzel.
Bu bağlamalı.
He.
Bunu piyango dikiyoruz.
Havlular da açalım şunları.
Belindekini sen kendin bağlıyorsun.
Seninkiler büyükse gö- bunları havlulara katalım.
Ha ip mi yok.
E bak bakın işte.
İyi.
ha, yok ya.
İp ince olmaz.
Türkan otur hadi şunların içine kat yerine.
Bak bu da gümüşten yenge.
Yere oturdun mu?
Bunda logo yok.
Evet.
Bak bu da güzel.
Bunlar şey mi?
Şuradan.
Koyacak ama belli.
Yok logo yok. Düz düz.
Böyle şeyini de getir, etiketini de getir yapıştırsınlar.
Düz yani. Ha bu da güzel ama ya sen bunu giyince güzel durdu.
Etiketin şey e, kart fazla diye
Kartları
Ya hoşuna
etiket
koyacaklar.
gidiyor
Ha tamam.
bastırmadılar. Kartı kıstıracağız yapacağız.
Biliyor musun?
Siz
Ne?
Tamam.
sadece katın yapıştır.
Bakalım bir siyahına
Tamam.
Ne yapıyorsunuz be?
Abo karttan da getireyim o
renklerine.
Onların içine katacağım bizim dürlediklerimizi Türkan.
zaman.
Ha.
Siz katın ben sonra isimleri yazacağım.
Şey,
Tamam.
şey Nagihan onlar renginin yüksekliği oldu.
İçine koyunca bir şey olmazlar kız.
Şu. Yani.
Olsun.
Siz şey yapıştırmayın. Ee,
Ağzını yapıştırmayalım.
He. Ben adlarını yazacağım.
Çekiyor mu?
Koyacağım, yapıştıracağım.
E sen ağ- içine katarsan nasıl bileceksin ya ağzı yapışmazsa?
Yok yapışmasın işte.
Yapıştırmayacağız.
Öyle mi katılacak
Ağzını.
Bence bu
bak?
Ee, koyacak ismini yazacağım ya o zaman
kalitelileri sen bir kenara bunları kime
Kart, kartları koyup
yapıştırsın kendi.
vereceksen yani.
Tamam.
yapıştıracağız yenge.
Al Türkan'ım.
Bak bunları diyor kime koyacağım diyor.
Bunları kimlere koyacaksan bunları ayrı koy.
He, o.
aynen aynen onu ayrı
Kendi baksın onlara ya.
Heh.
poşete koyun.
Ben öyle yapmıştım heye.
İşte kime vereceksen.
Kendi yerine bakar.
Heh. Şunları da ayrı bir
Şöyle
Kolay
poşete koy.
bakıverir, bakıverir.
gelsin arkadaşlar.
Aynen.
Bakar bakar oradan.
Bakar koyar.
Elinize sağlık.
Türkan'ım sen koy şeylere biz dürlüyoruz.
Tamam koyuyorum ben.
Bak ne yapın biliyor musunuz?
He.
Ee, o iyi şey olanları yengemin
He.
Getirdiğim paketlere koyun ki daha güzel biliriz.
Koyuluyor işte onlara.
Ne?
Çekerken iyi
Mavi de var, sarı da var.
Ha işte.
hayır renkleri
Ha işte bunlar işte.
Ha sarılara
havluları.
Ben şunları koydum ya, maviye
koy Türkan.
Eşarbım güzel çıkıyor mu?
koydum ya onu demek istiyorum.
Ha sarılara koy canım.
Hem bunlar büyük zaten.
Aşağı teyze onun siyahını
Bunda sarılar iyi olur.
Bak gri de güzel gözüküyor daha.
bulamadım ya. Şu griler farklı bak bunlar düz.
Ben çok almışım. Asım'ın ağzına senin karnın aç değil diyor bana.
Taşlı şurada.
Gözün aç senin diyor.
Kaç lira yazmış?
Elindeki sarılara bak geri sildim ha videoyu şey koydum.
Daha diyor biber alayım geleyim salça yapam diyor. Lan iyi olur dedim ben de yaparım niye yapmayacağım?
50 lira mı neydi?
Hı.
Doymuyor ki ne diyor.
Salçaya
Ben bakayım da dur.
Ama yani şeyli.
doyulmaz anam.
Siyah değil mi o?
Çekip çek ha çekiyormuş.
Salçaya bir şey olmaz ya.
Aynen.
O da vardı benim.
Salçan olsun senin yeter ki.
Hı.
Küme.
Düğme mi?
Şimdi de daha çeyizimizi düzdük. Şimdi davetiyelikleri, hediyelikleri paketliyoruz.
Ellerinize sağlık.
Ama bu taşlı heye bu şey değil. Numarası bulamadım. Dur. Buradan.
Gri var bir yerde.
Bugün Şerif'ten sofra geldiydi bize.
Bu var. Bu da küme. Bizim çevrelerden de geldiydi koyu gri.
Düğme? Evet, gri.
Bizim köyün Şerif yok mu?
Aa, şu renk de güzelmiş.
Bayramın düğünü oldu ya.
Şey değil mi? Ya de şey, Türkan.
Ondan güzel de vermişim cicimlere vermiş de.
Yenge.
Şu renk nasıl?
Bizi işte diye gidemedim.
Türkan, Türkan, Türkan bunu da ona tak.
Bu renk de güzel ha. Değil mi? Elbise gibi.
İşte oğlanlar da yok.
Yadigar'a gösterelim. Değil mi? Elbise gibi.
Sana da çok yakışır.
Elbise gibi de giyebilirsin.
Tabii ki canım.
Tabii canım elbise de
Ha, kaça yazmış?
Bunlar çok güzel.
Kısmet olmazsa gidilmiyor işte.
Ya Aşağı
Laciverti
Kaç
çıkmaz.
var.
Aşağısı tek
oldular geldi bizim
Aşağısı zor.
He?
bulamazsın. Tek bulamazsın.
600'den aşağı bulamazsın zaten.
Laciverti var, kahvesi var, yeşili var.
Hmm.
Lacivert.
Siyah yok mu?
Yok siyahını boş ver ya.
Siyah yok.
Neyi?
Ya siyah şey gibi oluyor ya.
Üç renk.
Bak hele şu deminki gösterdiği güzel olmaz mı elbise
Ben sevmiyorum.
O güzel aynen.
gibi? Şu.
Bence çok güzel.
Evet güzel.
Türkan onu yeni de oldu mu
İndirmeye girmiş ya.
Bak bir de hangi renk var bak hele.
şeyine? Bluz oldu ha sığdı mı diyorum.
Şu rengi var.
Sıktırdık.
Bir de şu rengi var.
Tamam.
Yok onun birbirine
Bu daha bu bayağı şey.
Türkan sana da darısı böyle yapmak inşallah.
Şu bence.
Şunu göster bakalım Türkan'a.
İnşallah.
Yenge.
Allah'ım.
Türkan bu nasıl?
Hep birlikte. Ayten'e de.
Ha, bu da güzel.
İnşallah. Daha evlendiğine yok.
Ama bunun rengi güzel.
Öbürü daha güzeldi bence.
Moru mu?
Yadigar darısı senin
Yok, yok, yok başka.
Düzlükleyeceğim biraz Ayten.
çocuklarına da.
Ya biraz canlı olsun.
Düzlüklesek gene evlen.
Rengini değil yani
Bu?
Nagihan'cığım
şey.
Belli değil mi?
senin
Kızlarına da
Bedenine bakmak lazım.
Onun kolu ama çok şey
inşallah.
Niye
durur sana.
Amin canım inşallah.
evlenenler deli miymiş?
Nasıl bu mu?
Deminki morun kolu çok şey durur.
Düşük mü durur?
Şey şey.
Allah mı?
He salaş
Güzel bir şey diyeceğim.
Bir de bak bunda 1 2 yazıyor ya 2 olan kaç oluyor?
baksana.
Ben evlenmem deli miyim ben evlenecek diyormuş da şey Ayten'in oğlu.
Kaç beden oluyor?
Valla hayırlı biri çıksın karşısına.
İki herhalde 42 44 mu oluyor?
Eli gözü dili bağlanır onun.
Aynen dil He.
Demek ki yok ki. Daha öyle değil.
36 38 40 42 44 46. Öyle.
Aynen. Small'lar genelde XL'ler mi? 40 36
XS yoktur ya böyle
Bunlar da eksi
oluyordu.
şeylerde bence.
yok şey olmuyor da.
XS yok onlarda bence.
Şurada bak şöyle var teyze bir tane.
Large, e, medium large.
Bak bir de şöyle var.
Bak bu da güzel. İşte bunların aynısı ama siyahı.
Hı hı. Bunun şeyi Medine ipeği.
E canım kumaşını demiyorum. Şey modeli aynı.
Evet güzel.
E modeli aynı.
Bak güzel bu model.
Çok güzel.
Nedeni ipey de iyi oluyor.
Bu da 600 700 lira.
Ben mesela şöyle havlu geldim davetiye ne yapıyorum? Ortadan kesiveriyorum, kenarını
Bak bunun da büyük bedeni yok.
Hı?
milliyorum.
Büyük bedeni yok.
Mutfak.
Mutfak havlusu evet.
Evet, kullanıyorum.
Ben hep kullandım gelenlerden.
Hı.
Benim ben annem anneme anneme gelenler hep annem bana verdi.
Büyük bedeni yok bunun teyze.
Koltuğunu aldı herhalde hep havlu.
Olsun.
Türkan, o günün düğünde benim de çoğudu
Lazım olur yarın diyor.
Yani doğru söylüyor.
böyle, çoğudu, benim de çoğudu. Tabi lazım.
Ben havluyu sevmiyorum ama havlu vermeyi
Bunun bak şu renkleri var teyze.
Şimdi var ya düğünde
sevmiyorum ama mecburen
Kahvesi,
halay çekenlere ne yapıyor
veriyorum.
Demek
bordosu, şu
millet biliyor musun? Hep yazma
kimisine daha olur.
kahvesi var.
dağıtıyor.
Şey, Türkan.
Yazma dağıtıyor halay çekenlere.
Bak.
Ee, Bordo da güzelmiş.
Üstündekinin üç rengi var.
Şimdi
Aa bordom
Hı.
şeylere ne yapalım?
var diyor.
Bordan varsa o zaman kahverengi mi alın?
Ceyize gidenlere bunlardan mı yapalım?
Şu renkten alın. Öbür türlü mü alacaksın?
Ben mürdüm al bence.
Mürdüm yokmuş.
Sen nasıl istersen canım.
Yazma mı yenge?
Ha bu renkler mi var?
Sen nasıl
Üçü bu
Kahverengi ya da şu.
bağlarsın?
renk var üstündekinin.
O zaman kahve al.
Kimisi yazma bağlıyor,
Ama kahvenin var teyze.
Kimisi
kimisi havlu bağlıyor.
O zaman kahve varsa
havlu heye.
Kahve.
açınız al.
Bordon var dedi.
Koyu kahve bunlar.
Bordon var dedi.
Bordo.
Nagihan?
O zaman bordo al.
A- Ama bu model diyor canım.
Şeyli olanlar bunlar mı?
Ha.
Bunlar hep iyiler.
Ha.
Bu model değişik.
Bilmiyorum. Bunun bedenine bakalım.
Bunlar hiç geçmedi daha.
O hangi marka?
Latife bunlar da iyi yani canım ha.
Selvi mi?
İyi iyi.
Bak hele sen ne yapmıyorsun?
Moda fena. Bunun da 52 bedeni var.
Bolca çarşafın ha ona mı koyacak?
Çok büyük olur.
52 beden çok büyük
Çarşaf getir içine
52 büyük
olmaz mı?
tıkın vereyim.
olur.
Tek
Çok büyük.
44 46 beden alması lazım insan.
beden kaldık işte. Tek beden.
Ha o zaman öbürüne bak bakalım.
Benim 48 bu üstümdeki.
48 al da yıkanınca biraz daha çekiyor tabii ki.
Benimki 48 şu an üstümdeki.
Sen bunu giyince nasıl oldu iyi mi oldu?
Baktın nasıl? Hadi gel nasıl oluyor üstündeki?
Nagihan.
Yadigar diyor Nagihan.
Çok güzel olmuştu.
Aman diyeyim.
O zaman 48'ini alacaksın.
Beli falan iyi ya. 48 mi alsın?
Evet bedeni falan her şeyi çok güzel. Aynen.
Görünüşü iyi durdu yani.
Bunun da yok. Bunda 44'ü var.
Oho.
Ya bunlar çok kalmıyor
Bu
Ben listeye Göre bakar bakar yaparız.
teyze. Ben 48 aldım bunu.
Evet öyle yapacağım iyi.
Bunun da
Ha, bol bile duruyor.
46 olsa iyi olur
38'i var.
Sarılar verin
İşte
bak.
bana.
46 normal
Aynen
46 iyi
Kızlar onları bana
48'i
olur.
46 iyi olur.
var
verin bana.
Bu bol
Var mı 46?
bunun da.
bile durdu değil mi bana?
Evet.
O modelde yok.
46 var mıydı?
Aa.
Çay kim demliyordu?
Ya hadi gel çay demle kız.
Bunun da 52'si var.
Oho!
Bu avludan benim de var
Nürdüm'ün neyi var?
Onun da 38'i var.
kullanıyorum. Demek aynı kişiden mi geldi acaba?
Hadi sen şimdi demleyiver gel şekerim hadi.
Kalmamış.
Nürdüm'ün 38'i varmış.
Demledim.
38 küçük ha demledin mi?
Hı.
38 küçük olur.
Gelene
Daha başka havlun var mı?
Bak şöyle bir model var.
Şunlar hafif olanlar.
Bunları yaptım işte.
Bunları
Ha,
Tamam.
onları bu tarafa
Şalvar.
tamam.
koyalım.
Arkası belinde böyle büzgü ama çok büzük
Başka neyi paketleyeceğiz?
Şalvarlık var.
değil.
Ha tamam.
Gömlek var.
Bu havlular bir kalksın.
Arkası dümdüz.
Şalvarlıklar da sığar onun şeylere.
Bunun 46'sı var. Sadece.
46, 46 olur işte.
Ya
Belime
46 olur.
Ha sen 48.
şey kahverengi
Ay yok
Bu
oldu.
48'miş.
48 46 olacak.
48 ama.
46 bu var mıydı senin? Bu rengin var mı?
O kahverengim var.
Ama 46.
Alma o zaman. Farklı renkler al.
Değil.
Yok işte ama farklı rengin de bedeni yok.
Ha güzel. Rengi de
Başka bir şeye bak.
O Nürdüm de
güzel evet.
Modele bak.
güzeldi değil mi?
He?
Nürdüm çok güzeldi.
Ali annemize
Tamam.
Mürdümün
Hangi mürdüm?
Bu annemin.
rengi çok güzel.
Bende vardı ya elbise
Tamam. Onu ayrı, onu ayrı
Bunu yap.
giyerek
koy.
O işte ama onun da şeyi yok bence.
Bunu yapıştırabilirim.
Evet onu
Ne yok?
Bedeni yok.
yapıştır oraya. Şimdiden de ay oraya vereye.
Başka modellere bak.
Tamam mı? Şunlar da mı yapılacak?
Ama işte genelinin yok abla baksana.
Evet.
Hep küçük bedenler kaldığı için indirimde zaten şu an.
Oraya koyma işte karışır ha.
Mesela ben bunu 600 lira almıştım. Şu an 400 liraya düşmüşler ha işte. Ama beden kalmadığı için işte.
Orada makas var mı? Ha hepsi.
Hı?
Bak
Tamam şu.
Ay başım gözüm ağrıdı be.
36-38 var sadece.
Sıcak oldu içeri.
Altıda geçirdi.
Pencereyi de aç.
Yazın başında mı olacak ne olacak?
Aç o onu çalıştırıverin be. Ya hadi gel.
He.
Vantilatörü açıver azıcık.
Bir anda
Oha o yanda ya da bir götünüzü bir kaldırın be.
Nerede?
Düzgün konuş.
Kaldıramıyorum.
Çekiliyor ha.
Hı.
Kırpacağız kırpacağız derken hiçbir şey kalmayacak bu konuşmaya.
Bak hele nereye takacağım ha?
Niye takıyorsun?
Hadi Türkan hadi Nagihan çok
Ay, hepsini
E bitti daha ne
yavaşsınız ha.
mi bunlara sarıya koydunuz lan?
olacak?
Şunlara da koyacaktınız ya. Değer
E küçük
Onları bir
arkada.
ya büyük dedik.
şalvarlara koyarsın bacım.
Evet.
Büyük bunlar ya şey iyi olur.
E ben bunu bilmiyorum.
Usta bir bassa.
Al gülüm.
Hadi hala hadi çok yavaşsın.
Abla da kıvırabilir mi bunu başta?
Tövbe yarabbi.
Çok poşet.
Tabaka şeye mi yetişeceğiz acelemiz ne?
He? Nasıl yapılıyor?
Nereye çökeceğim?
Üste bas abla üste.
Ay ama onun orası
Ha?
E ne demden bastın?
yırtıldı. Şeyle bantlayıver bari.
Neresi?
İyice basayım şimdi.
Değiştirek mi?
Yettiyse başka al ya. Yok mu al var da.
E gene lazım olacak ama biterse ne olacak?
Arkada var yüz tane daha.
Ha var mı? Tamam.
Ben nerede bir tane daha var?
Hangisi yırtıldı bu mu?
Davetiye dağıtıp gideceğim ya.
Ha.
Ne yapacağız?
Davetiye verip gideceğim diyorum.
Kime?
Nereye kız? Ha.
Kim olursa olsun.
Şimdi davetiye vereceğim aslında ya.
Neyi ben?
Bizimkinin kimi ses gelmedi.
Şimdi.
Bunlar da zaten şeyler ki ha abla.
Birbirine ben havlu şey vereceğim.
Birbiri birbiri işte.
Sadece geri şey yok.
Hayır.
Şalvarlık alırsam alırım.
Yok mu kız ne olacak ya?
Yok değil o.
Gerisini yalnız yapmayacağım. Bunlar o kadar havlu ne olacak?
Zaten hep işte küçük bedenler kaldı indirime girmiş oluyorlar. Şey pantolonun takımlara bakalım dedim ama hiç değil diye.
Evet şu.
Ya elbiseler de elbiseler.
Şeyse dürüm bari kırışıksa.
Göreceğiz.
Güzel.
Nagihan Nagiş
O neydi?
Hayran olur.
arkanda gömlek vardı.
Hiç onlar çok güzeller.
Bak.
Gömlek vardı.
Ay benim telefonum nerede? Şöyle
Bu şal
Versene.
şu.
bu şalvarlıkları da ayrı şeye koy. Aynı poşete koyma yani.
Ne yapacağım mı?
Nagihan.
Niye kalktı?
On.
Hocam. Ayakta durmuyor ki şöyle.
Ya nereden bulacağım ben bu sizin şeyleri şimdi?
Önce anneminkini tutuşturalım.
Onlar paylaştı mı bildirim gelir.
Paylaşınca gelir.
He hindi he ver ablam onu.
Paylaşım gelmiyor. Yukarıdan aşağı inince onlara bak tek tek.
E Şimdi bugünkü gelmedi mi?
Yok daha paylaşmadık ki.
Bugünkü daha paylaşmadık bebeğim.
Paylaşmadılar.
Vay namussuz gülolar paylaşsaydınız ya.
Daha sonra paylaşacağız.
Zaten ay, şey giyici olanlar yıkayacak
Paylaşıverin de kadına gelsin kız.
Hey paylaşın da gelsin.
zaten. Ayten.
Sen buldun mu kız?
Neyi?
Benimkini.
Buldum.
Ay bu ne kız? Topun sonuymuş herhalde.
Hı.
Dur nasıl buluyorsun hadi bana da göster bakalım.
Buradan şunu da geç onu.
Şimdi girdik. Girdi bari.